Peri gönderdi şimdi bunları.
Çok teşekkür ederim. Çok güzellermiş.
Ee, diğer hediyelerini de açacak mısın? Yani sonrasında böyle eğlenebileceğimiz, dans edebileceğimiz bir mekana geçsek diyorum.
Ozancığım, hiç modum uygun değil şu an.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Çünkü başka biriyle beraber.
Ama nasıl olur?
Demek ki Ömer senin kalıplarına uymuyormuş.
Ben burada ineyim.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim Ömer? Ne yapsam mutlu olursun?
İpek.
Ben senin dünyana ait değilim. Beni buraya sen getirdin Ömer. Misafirlerine iyi davranmam gerektiğini sen söyledin. Şimdi sonuçlarından beni mi sorumlu tutuyorsun?
Benim yanımda çalışan kimseyle bu şekilde konuşulamaz. Bu gözle bakılamaz.
Bunu yanında çalışanlara değil, birlikte iş yaptığın insanlara söylersen daha uygun olur bence.
İyi günler.
İyi günler Ömer Bey.
Ozancığım, çok teşekkür ederim bugün için. Çiçekler için, hediyelerin için, yanımda olduğun için. Teşekkür ederim.
Ya teyzoş, bugünü böyle hayal etmemiştim. Biliyorum. Ya fikir de benim başımın altından çıktı. Ya gerçekten kusura bakma.
Saçmalama. Bu durumun seninle ne alakası var?
Ne oldu peki? Yakalayamadın mı adamı?
Kaçtı. Tam göremedim ama bir kadınla beraberdi.
Beraberdi derken?
Beraber arabaya binip gittiler işte.
Ya belki bir tanıdığıdır. Ya da eski sevgilisi yakasına yapışıp hemen benimle geliyorsun. Yoksa o güzel kadını asla göremezsin demiştir. Ha teyzoş, olamaz mı? Ha?
Ozancığım, iyi ki varsın. Yani şu halimle bile beni güldürebiliyorsun.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Vallahi artık tahmin yürütmeyeceğim. Yeter. Bunu öğrenmenin bir tek yolu var.
Hmm.
Gidip ona sormak. Ben de onu yapacağım.
Yine ne yaptın sen küçük fare? Buyurun hocam.
Selma Hanım, Bahar kaç gündür gelmiyor okula. Onu sormak için aramıştım.
Ha, birkaç gündür rahatsızdı evet. Ama dün çoğu ders boş olduğu için gelmedi okula.
Yok Selma Hanım, dün boş ders yoktu. Bugün niye gelmedi peki?
Gelmedi mi?
Hayır.
Ben dışarıdaydım. Ablası yollayacaktı okula. Ben şimdi gidip kontrol ederim hemen. Tamam hocam, tamam. Ben gönderirim yarın okula. İyi günler. Ah Bahar ah. Yine ne haltlar karıştırıyorsun sen?
Abi bu ne saçmalık ya?
Çok iyi değil mi? Bak.
Nedir benim bu çektiğim? Bir günümde olaysız geçsin be. Bir günümde. Oh! Allah muhabbetinizi arttırsın. Ayakta kalmışsınız. Masa sandalye de atırsaydık keşke. Bahar'ı okula bıraktın mı sen sabah?
Bıraktım tabii, bırakmaz mıyım?
E neden okulda değil peki? Öğretmeni aradı şimdi.
Ne? Nasıl yani? Okuldan mı kaçmış?
Ben bıktım artık bu kızın derdinden. Yani bu kadarcık yaşıyla kök söktürdü bana. Ay ne duruyorsunuz? Hadi gidin bulun şunu.
Ben hemen bulur gelirim.
Ya ben de geliyorum.
Biri her yerden kaçar. Biri bıraksan marabaya kaçacak. Allah'ım neyle sınıyorsun sen beni? Neyle?
Canım babacığım. Seni çok özledim. Sen olmayınca kendimi yalnız hissediyorum. Şimdi seninle birlikte geldiğimiz banka oturdum. Biliyorum sen de beni özledin. Bir gün yanına geleceğim babacığım. Seni çok ama çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Güzel kızlarım. Şimdi soluyorsunuz ama bir gün yeniden açacaksınız. Anneniz hep çok iyi bakacak size.
Kolay gelsin. Nasılsın İpek?
İyiyim Halil abi. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Nasıl gidiyor Ömer'le? Alışabildin mi?
Alışmaya çalışıyorum diyelim.
Nasıl davranıyor sana? Canını sıkıyor mu?
Herkese davrandığı gibi davranıyor. Aslında ben bana nasıl davrandığıyla ilgilenmiyorum. İşimi yapıp çıkıyorum. Gerisi ona kalmış.
İyi yapıyorsun amcamın kızı. En iyisini yapıyorsun. E şirkette işler nasıl? İyi mi?
Sanırım iyi. Daha bugün yeni bir anlaşma için toplantı yaptılar.
Hı. Peki kiminle yaptılar biliyor musun?
Neden sordun?
İpek biliyorsun. Ömer bizi bitirmek için her şeyi yapıyor. İş dünyası bu. Eğer ben de onun ne yaptığını bilirsem önlem alabilirim diye düşündüm.
Halil abi, ben orada sıradan bir çalışanım sadece. Benden ne istiyorlarsa, bana ne veriyorlarsa onu yapıyorum. Hem orası Ömer'in şirketi bile olsa sana içerideki bilgileri vermem doğru değil.
Haklısın. Bize yakışmaz amcamın kızı. Doğru söylüyorsun. Neyse, ben seni daha fazla tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni dinliyorum.
Seni böyle apar topar çağırdığım için kusura bakma Ömer. Umarım planını bozmadım.
Doğum günün nasıl geçti? Yolunda mıydı her şey?
Güzeldi.
Sen gelseydin daha güzel olurdu tabii.
Süheyla biliyorsun.
Biliyorum. Yoğunsun. İşin var. Sen doğum günüme gelmeyince ben de sekreterinin yanına gittim. Biraz önce çıktı dedi. Sonra da seni arabaya binerken gördüm. Yanında biri vardı. Bir kadın. Direkt soracağım Ömer. Hayatında biri mi var?
Süheyla, birbirimizin hayatını ne zamandan beri sorgulamaya başladık?
Bak Ömer, sen bana kendi evinde, bana ellerinle yemek yaptın. Geçen gün burada içtiğimiz kahve, bana karşı tavırların, samimiyetin. Sonra anlamadığım bir şekilde bir set çektin aramıza. Gerçekten anlamıyorum. Bilmeden seni kıracak bir şey mi yaptım? Seni üzecek bir şey mi söyledim Ömer? Ben sana ne yaptım?
Madem sordun o zaman cevaplayayım. Hayatımda biri yok. O gördüğün asistanımdı.
Ben de sanmıştım ki.
Uzun bir sürede hayatıma kimseyi almayı düşünmüyorum. Bak Süheyla, ben bilmeden seni kırdıysam, yani üzdüysem ya da umut verdiysem çok üzgünüm. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Anladım. Daha iyi anlatamazsın.
Süheyla.
Ben senin daha fazla vaktini almayayım Ömer. Hoşça kal.
Okul çoktan dağılmış. Nereye gitti bu kız?
Ya okuldan başka nereye gidebilir tahmin ediyor musun? Hani daha önce gittiği bir yer falan var mıydı? Tanıdık olur, akraba olur.
Bizim akrabamız falan yok ki. Yani bu kızın hayatı okul, ev, ev, okul. Ama Kadir abiyle gittikleri. Tabii ya, sürekli gittikleri deniz kenarı, yürü.
Oo. Hasılat iyi desene. Nasıl? Güzel şeyler var mı? Hı? Aa, açmamışsın bile.
Ablacığım çok yorgunum. Sonra açacağım.
Ne oldu? Çok eğlenmekten mi yoruldun? Hı? Bak, eğer bir yaşıma daha girdim diye üzülüyorsan merak etme, bir haftan daha var.
Önemli bir şey yoksa daha sonra konuşalım mı? Hı?
Aman tamam, seninle de konuşulmuyor. Ama sonra konuşacağız seninle, tamam mı?
Burası işte. Burası eskiden Kadir abiyle geldikleri yer. Bahar burayı çok sever. Bir kere beni de getirmişti. Uf, başka nereye gider bilmiyorum ki. Uf, neredesin Bahar ya? Ne yaparsın? Nereye gidersin?
Tamam Filiz. Üzülme. Ama bak böyle sokaklarda boş boş dolanarak biz bu kızı bulamayacağız.
Ne yapalım?
Polise mi gitsek?
Aa, Bahar! Kızım sen ne arıyorsun burada?
Hiç.
Aa, hiç ne demek? Annen nerede?
O yok.
Tek mi geldin?
Evet.
Ay, tamam kızım tamam. Hadi gel şimdi bize geçelim. Bak çok üşümüşsün. Ay burnun bile kıpkırmızı olmuş. Hadi kalk anneni de ararız he.
Hayır, annemi aramayalım.
Tamam tamam boncuk gözlüm. Sen istemezsen aramayız. Bak Peri ablan da içeride. Hadi gel gidelim. Peri ablan seni görmezse çok üzülür. Ablanı üzmek ister misin?
Hayır.
Hadi bakalım, aferin benim boncuk gözlüme. Hadi gel gidelim şimdi. Sonra Peri ablan seni istediğin yere bırakır, olur mu?
Olur.
Hadi gel bakalım. Hadi aferin. Hadi.
Efendim Ozan.
Peri iyi misin? Nasıl oldun?
Daha iyiyim. Ya annemin çorbasını içince kendime geldim biraz.
Annen çorba da mı yapıyor?
Neden şaşırdın ki?
Yani şaşırmak değil de özendim. Benimki pek mutfağa girmezdi.
Benimki de mutfaktan çıkmaz. Ya anne yemeği candır.
Peri, bir an önce iyileş. Yani hayat sensiz çok sıkıcı.
Bahar'cığım gel. Otur bakalım şöyle güzel kızım. Kuzum sen nasıl geldin buraya kadar? Okuldan yürüyerek mi geldin yoksa? Ben sana şimdi sıcacık bir çorba getiririm. Kurabiye de var. Yersin değil mi boncuk gözlüm? Sen otur şimdi burada benim canım. Kurban olsun Pakize teyzen sana. Ben şimdi geliyorum.
Ee, teyzenin doğum günü nasıl geçti?
Biraz tatsızdı aslında. Yani pek bir şey kaçırmadın.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Peri, bak kim geldi.
Annem mi sesleniyor?
Evet Ozan, benim şimdi kapatmam lazım. Sonra konuşuruz.
Tamam. Görüşürüz.
Geldim.
Bahar'cığım, sen nereden çıktın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim Peri abla.
Tek mi geldin sen Bahar'cığım? Sen hasta mısın? Ne oldu sana?
Yo, ben hasta değilim.
Ya ama bir şey olmuş. Söyle bakalım ne oldu?
Benim çorbamı içince hiçbir şeyciği kalmaz ablası. Hadi bakalım boncuk gözlüm. Afiyet olsun. İç. Evini özledi çocuk herhalde.
Öyle mi Bahar'cığım? Evini mi özledin sen?
Evet, en çok da babamı.
Özler tabii kız. Onu çok seven babası gidince Selma gibi bir annenin eline kaldı.
Anne demesene şöyle şeyler. Baksana kız zaten üzgün. Bahar'cığım siz gidince çok merak ettik biz seni. Ya sonra Kadir abinin bir arkadaşının yanına gitmişsiniz galiba. Yan komşunuz söyledi.
Evet, konağa gittik.
Ne yapıyorsunuz konakta?
Annemle ablam çalışıyor. Ben de okula gidiyorum.
Bahar'cığım sen konağı mı sevmiyorsun? Bir şey mi oldu orada?
Yo, ben konağı seviyorum. Orada İpek abla var. Beni çok seviyor, ben de onu.
Bahar'cığım annenleri arayalım olur mu? Haber verelim burada olduğunu.
Anneme söylemesek olmaz mı?
Ama çok merak ederler seni. Hem bak İpek ablan da merak eder.
Tamam ama Filiz ablaya haber verelim.
Tamam.
Ne yapacağız Ahmet ya? Ya başına bir şey gelirse kesin yine kaçtı.
Bence polise haber verelim. O sırada biz de aramaya devam edelim.
Ya acaba İpek Hanım'ın yanına mı gitti yine? Bir arasak mı? Alo?
Alo Filiz merhaba. Peri ben mahalleden. Ya Bahar bizde de burada yani.
Ne? Sizde mi? Nasıl gitmiş oraya?
Ya bilmiyorum yani bir şey anlatmadı. Siz merak etmeyin diye haber vereyim dedim.
Oh çok şükür. Teşekkür ederim Peri. Hemen geliyorum.
Neredeymiş?
Bizim eski mahallede yürü hemen gidip alalım.
Ee Bahar'cığım derslerin nasıl?
İyi değil. Taşınırken okula gidemedim. Bu yüzden de arkadaşlarımdan konu olarak geri kaldım.
Ya üzülme sen çalışır halledersin hepsini.
Ben sizi burada bekliyorum.
Tamam, hemen geliriz.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Pakize teyze. Bizimki içeride mi?
İçeride içeride gel. Gel. Buyur.
Bahar canım, nasılsın? Çok merak ettik seni.
Buraları özlemiş ablası da ondan gelmiş.
İyi yapmış, iyi yapmış da biz size daha fazla rahatsızlık vermeyelim, gidelim.
Ne rahatsızlığı kızım. Otur biraz. Bak sıcak çay da var, içeriz. Açsan çorba da var.
Yok Pakize teyze, çok teşekkür ederiz. Biz en iyisi gidelim. Zaten annem de merak etmiştir.
Teşekkür ederim çorba için. Çok güzeldi.
Afiyet olsun boncuk gözlüm. Ben sana hep yaparım.
Görüşürüz Peri abla.
Sen bir daha gelmek istersen beni ara, olur mu? Ben seni gelip alırım.
Tamam.
Hadi Bahar'cığım. Gel kuzum.
Gel bakalım, gel, gel, gel. Minik kaçak. Kız korkuttun ya hepimizi. Hadi gel.
Çok üzülüyorum bu çocuğa. Şu küçücük haliyle hiçbir yere sığdıramıyorsak suç hepimizin, bütün büyüklerin.